Ve sonuç. Evet sevgili seyirciler, Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterliği Başkatibi Kenan Ersin Akbulut'u son kez davet ediyorum. Gökhan oradan kalkarsan e, noterimiz geçsin. Evet, iki metre boyunda e, sevgili Gökhan merdivende olunca noterimize teşekkür ediyoruz. Evet. Sonuçlar burada. Çok heyecanlı iki yarışmacı ve şimdi şampiyonun adını açıklayacağım. Vallahi ikinize de gönülden başarılar. Açacağım ve okuyacağım. Hazır mısınız? Heyecan var mı? Var. Heyecan var mı? Yok diyor.
Çok, <laughs> çok.
Ha, çok mu diyor? Pardon. Yok anladım. Evet. Şampiyon yarışmacımızı son kez sahnede tutacağız ve en sevdiği şarkıyla son performansını sergileyecek. Bir kez daha onu dinlemek istiyoruz çünkü koca bir sezonun şampiyonu bir kez daha dinlenir. Ama bu kim? Bu sorunun cevabı şimdi önümde. O Ses Türkiye'nin bu sezonki şampiyonu, O Ses Türkiye'yi bu sene kazanan isim, Türkiye'nin bu seneki O Ses'i, koca bir sezonun şampiyonu, O Ses Türkiye onuncu sezonun şampiyonu Hasan Koçak. O Ses Türkiye'nin bu sezonki şampiyonu Hasan Koçak oldu. Tebrik ediyoruz. Oğuzhan Koç'un takımından Hasan Koçak şampiyon oluyor. Evet, Oğuzhan'ı da tebrik ediyoruz. Önce, evet, önce sevgili Hasan dinleyelim.
Abi öncelikle ben Devrim abiye çok kocaman alkış almak istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Onunla finali paylaşmak bile çok güzel bir duyguydu. Ee, destekleyen <laughs> çok destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey var abi. Ee, ben Artvin'den geliyorum. Ee, küçük bir köyden. Bir mesajım olabilirse ne mutlu bana bu şampiyonlukla. Benim babam orada. Ee, abi e, babam cami imamı ve e, beni o kadar güzel destekledi ki herkese, bütün Türkiye'ye örnek olursa o kadar sevinirim ki. E,
Ay canım benim. Bravo. Bravo.
çok teşekkür ederim.
Bravo.
Ve en büyük alkışı Oğuzhan Koç. Çok gururluyum, çok gururluyum.
Evet, e, Hasan sen son şarkı için Tarık hocamızla son kez e, bakış. Devrimden birkaç cümle rica ediyoruz şimdi. Neler söyleyeceksin? Büyük bir başarı, buraya kadar geldin.
Evet, çok keyifli. Biraz önce de bahsetmiştim aslında. Bu on kişi de burada aslında şampiyondu. Birimizin ismi açıklanacaktı. Hasan oldu. Sonuna kadar hak ediyordu kardeşim. Ee, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sevdiklerimize muhakkak sarılmayı unutmayalım. Ee, bazen geç olabiliyor. Ve bence herkes hikayesini başkalarına anlatma, anlattırmasın. Kendisi anlatsın bağıra bağıra. E, destekleyen desteklemeyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Harika bir yolculuktu. Bu yolculuk devam edecek. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz Devrim'i de, alkışlarla uğurluyoruz. Evet, Devrim de çok çok güzel performanslar sergiledi. Ve O Ses Türkiye'yi büyük bir başarıyla bitirdi. Tebrik ediyoruz, ikinci oldu. Büyük bir sezonun ikincisi. Devrim Seyrek, bir kez daha alkışlarla onu uğurluyoruz. Ve evet sevgili seyirciler, O Ses Türkiye'de koca bir sezonu e, kısmen benle ve e, tabii ki <laughs> jürimizle geçirdiniz.
Kısmen.
Evet, e, yeni sezonlarda buluşana kadar e, hoşça kalın diyoruz. Jürimize bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Sahneyi, sahneyi bu sezonun şampiyonu sevgili Hasan Koç'a bırakıyoruz. Hasan bir kez daha performansla sahnede. Hoşça kalın diyoruz efendim. Hayırlı akşamlar.